Her taraf patates tarlası, işçiler topluyor. Selamünaleyküm sevgili arkadaşlarım, sevgili sevenlerim, sevgili takipçilerim. Merhaba, nasılsınız, iyi misiniz? Allah'ım iyilik, sağlık, sıhhat versin arkadaşlar. Gününüz aydın olsun. Kahvaltı sofralarınız bereketli olsun. Sevgili arkadaşlarım, bunları ben blenderda çekeceğim. Robotta iri sofralık pul biber yapacağım. Evet, badem çırpma zamanı. Bademlerimiz yetişti. Zaten bir ağaç bademimiz vardı. Ben de çırpıyorum bugün. Şöyle badem hasat ediyorum arkadaşlar. Bu sene biraz sık oldu. Sık yani çok oldu. Çok olduğu için bademler büyümedi. Küçük kaldı. Ama Allah asayına yedirmeyi nasip etsin. Eşine, dostuna böyle altına çul serdim şöyle. Hep etrafa döküldü. Bunlar toplanacak. Her taraf badem oldu. Bayağı bir iş çıktı bana. Leyla Sultan da yemek hazırlıyor. Bugün misafirimiz var. Ben dedim bu arada boşlukta bademi çırpayım. Sevgili arkadaşlarım, Allah herkesin ektiğini, biçtiğini, diktiğini ağız tadıyla yedirmeyi nasip etsin. Hayat devam ediyor. Bunları biraz güneşlendireceğim arkadaşlar. Güneş gördü mü diye kabukları ayrılıyor. Temizleyecek. Tekrar kurutacak.
Allah kısmet ederse eşine, dostuna, gelenle, gidenle, misafirlerimizle yiyeceğiz arkadaşlar. Allah ağız tadıyla yedirmeyi nasip etsin. Sevgili sevenlerim, sevgili dostlarım. Durumlar böyle. Bugün Efo dayınız badem hasat ediyor. Videonun devamında görüşürüz. Allah'a emanet olun.
De pek yiyesim yok. Ağzımda sakız var. Daha senin mesajı yeni görüyorum Arfe yenge.
Arif yenge oradan uzun oklar verelim. Var mı çayın?
Yok lan çekil Özgür.
Alalım. Var mı Arif yenge orada çay anne?
Var varmış, gelen gelmiş.
Bir tane var, onu ben alacağım. Şuradan iste.
Anne bir mi? Ay.
İstiyoruz ya. Al hadi.
Bugün de benim ekmeğim oluyor kaymak gibi. Elinize sağlık ekmekçiler, pişiriciler.
Ne varmış al.
Arfe yengem, annem, Özge.
Sen ben
Kaymak gibi ekmek gidiyorlar. Bak hele yengemin perdesine. Perdeyi çek. Halam da aynı şey gibi pişiriyor valla. Mayalı bazlama gibi pişiriyor.
Adam niye örtüyor kendini?
Örtmüyor perdesini takmış oraya. Protesto ediyor çabuk edin diye. <laughs>
Yağlı bitirin diyor ya.
benim ekmeğimi astı canım. Şey diyor gayrı fazla fazla geliyor da.
Adam niye öyle? İstediğin niye öyle?
Pişiriciye protesto.
Gayrı şey diyor canım, sen gidince yetmiyor ekmek.
Yıldız şurayı daha.
Evidince fayda gidiyor diyor.
Çekilin oradan kızlar.
Az kaldı anne.
Tamam bitir kızım haydi.
Tamam anne.
Bitir ödevlerini.
Çocuk uyudu.
Üstünü örteydin.
İşte aklıma gelmedi.
Yok ört bir de ödevlerini bitir haydi bebeğim. Hadi prensesim benim. İdiciler şahane, pişirici mükemmel.
Oklarımı gibi
Haydi. Daha düğüne gideceğim.
Akşam düğün var ya.
kim gidiyor?
Hala Arfenge gidelim bilmem da.
Ben gideceğim. Ben Aksaray'a gideceğim düğüne.
Ne düğünü? Düğün var ha.
Bizim de Aksaray'da var düğünümüz, burada da.
Diyendir ki o zaman ben de gitmem. Kimse gitmiyorsa diyor.
Ay.
Ha yok, yalnız kalıyor ya.
Ay.
Diyen emmi mi sen? He. Üçümüz gideceğiz.
Kimin de kimin çocuğunun?
Dedemin kız.
Tamam da hangi çocuğun? Osman'ın ne mi?
Osman'ın, Osman'ın. Osman mı Davut mu?
Hı.
Osman burada yok ki, Osman gidiyor. Davut'un orada. O da burada yokmuş. Kaynasının yanında diyor.
Bir ekmeğe de çek.
Polis var ya gol, gol başında.
O zaman onun.
He.
Osman'a.
Çevir yine.
Daha yeni çevirdim de şu bir yengeme.
Kediye bak hele. Cemre Defne'yi çek abi, Defne'yi.
Ne arıyor?
Defne nasıl kucaklamış.
Defne bu yanına gel.
Öptüm.
Kediyi de getir de elinde çeksin seni. YouTube'a çekiyor.
Ekmeğin içinde kedinin ne işi var ya?
Getir Defne.
Ekmeğin içinde canım.
Şekeri tutun da çek.
Kucağında tutsun. O diyor hoşça kalın Efo Dayı'nın kanalında kalın diyor.
Dur bir dakika.
Ona getir.
Ekmeği.
Hoşça kalın, dostça kalın. Efo Dayı'nın kanalında kalın.
Vallahi. Ekmekte kaç adam olursa o kadar. Öz Cemre şunu bir hele.
Kız geç kız.
Anne ben bileceğim.
Ekmeğe basacaksın.
Çekiyor mu kız?